Merhaba arkadaşlar. Bugün 31 Mart 2025 günlerden pazartesi. Ramazan bayramının ikinci günü. Bayramınızı kutlarım. Arkadaşlar burada beni takip edenler bilirler. Burada evde Bolu ağaç fındığı çimlendirme çalışmam vardı. Bu sürpriz değil. Ben bunun takiplerini zaman zaman yapıyordum. Benim için sürpriz değil ama bunu bir video aracılığıyla sizinle beraber de paylaşmak istedim. YouTube kanalımda ön hazırlık da yaptığım çalışmaların videoları da mevcut. Oradan bir ön bilgi olsun diye bakabilirsiniz. Kanalımı takip ederseniz, kanalımı ziyaret ederseniz hem de abone olursanız sevinirim. Burada arkadaşlar 3 tane Bolu ağaç fındığı kabuklarını kıraraktan buzdolabında bekleterekten çalışmayı yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 90 günlük bir çalışma. Çimlenme gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir çimlendi. Kendini gösterdi. Bu da şu şekilde bu çimleniyor artık. Bunu böyle sizinle beraber paylaşmak istedim. Bazı arkadaşlar işte kabukla beraber çimlendirmesi zor oluyor falan diyor. Buzdolabında kabuklarını kıraraktan, buzdolabında nemli bir peçeteye yatıraraktan rahatlıkla çimlendirebilirsiniz. Bilgi olsun diye bu paylaşımı yapıyorum arkadaşlar. Kanalımı ziyaret eden arkadaşlar abone olursanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Siz abone olursanız, siz destek verirseniz biz daha detaylı çalışmalar yaparız. Video aracılığıyla bunu da sizlerle beraber paylaşırız. Benim şu anda doğal ortamda bir de kapalı ortamda kabuklu olarak çimlendirme çalışmam da var. Onları da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip edin. Kanalıma abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.